Kilo verme grubu için Onur'un videosunu çekiyoruz şu an. Kalın eşofmanı ve ayakkabısı da var ayağında. Bakalım kaç kilo verdi? seksen iki buçuk kilo on beş gün önce gelmişti. on beş günde kaç kilo verdirebilmişiz? Şu an yetmiş dört nokta elli. Tebrik ediyorum onu. seksen iki buçukta iki buçuk, yedi buçuk kilo vermiş Onur iki haftada. Yaptığım sistemle. Şimdi İnanç'ta sıra.
Ben de yüz dört kiloydum.
İnanç'ta yüz dört kiloydu ama kilo verme amacı yok tabi onun. Yine de üç dört kilo vermeye çalışıyor. Çık bakalım kanka. İnanç tam doksan kilo. Gramı gramına. Bu kadar da olmaz.
Kusuratsız.
Kusursuz. Bir de beni çekelim.
Şimdi işte ailemizin bir numaralı ismi.
Ekim'in beşinde yüz otuz beş kiloda başladım. Bir ay kendim spor yaptım. Sahile girdim. yüz yirmi beşe düştüm. Bakalım.
Tabii hocaların da faydası çok büyük o, o gelişmede.
Evet, Savaş hocamın da faydası var.
Bizler başarının sırrını bu adamlarda gördük ve bu adam başarının sırrını kaptı.
Bakalım yüz on beş olabildim mi?
Evet, bir mucize gerçekleşiyor şu anda. Kayıtlara göre
yüz on dört nokta on.
kayıtlara göre yeni bir dünya rekoru.
on bir kilo bir ayda. Aynen.
Gerçek başarı budur.
Ocak beşte yüz beşin altı olacağım. Bunu videoyu da kaydedin.